Antalya.
Mokali amcanız mantar aldı!
Be pembe bu ya. Çatalca'da bile bugün bu lafını yaptılar.
Sonra
Kur'an çarpsın yaptılar pembe.
Ne var?
Geleceklermiş buraya şikayete.
Eyvah.
Çekiyor işte bak, daha evin içine sefte bismillah girerken daha.
Hadi. Yeter.
Daha girerken nasıl?
Yeter.
Niye sen Çatalca'ya böyle gittin?
Yeter.
Çatalca sen böyle niye takım elbiseyle gittin? Hayırdır? Dur bakalım, onu çözelim.
Ya ben ne yapayım ben ya?
Anne!
Gibi dışarı mı gideyim?
Anne, pazara takım elbiseyle gidilir mi? He?
Çıkayım mı dışarı?
Pazara takım elbiseyle gidilir mi?
Dışarı gideyim bari.
Bir yere giderken öyle değil.
Böyle gidilmez pazara. Hayırdır, karlara mı gidiyorsun?
Ya kapatsana şu telefonu.
Tamam, sen karlara mı gittin?
Ya ben alın elinden ya.
Arkadaşlar, babam Çatalca'da kar...
Ben içeri daha yeni girdim be.
Tamam, sen karlara mı gittin?
Hey! Yeter.
Anne, pazara böyle gidilmez.
Ya daha yeni girdim. Sefte bismillah ayağımı atmadım ya.
Tamam, pazara niye böyle gittin?
Ay amına koyduğumun çocuğunu yaptığına bak akşamdan beri.
Anne karlara gidiyor ha.
Tamam, yeter.
Vallahi billahi karlara gitti.
Bırak gitsin, nereye isterse bırak.
Tamam, neden böyle giyindi ama?
Ay yeter. Tamam.
Çekme be ya.
Sen karlara mı gidiyorsun?
Ya çekme.
Tamam, söyle, karlara mı gittin?
Evet, gittim.
Neden?
Hay pembe ya.
Bırak. Yeter.
<laughs> Karlara gittin he? Anne karlara gitmiş.
O pembe, sustu şunu Allah'ını seversen ya.
Çatalca'da bunlar değil, burada bizim köyde de var mantar bu.
Yarak bu.
Ya vallahi getir, gideyim, ver bana.
Bulacağım.
Yemin ederim mantar bizim.
Ya git amına koydum çocuğu sen, daha içeri girdim daha yeni be.
Bırak bırak. Yüzünden.
Daha yeni girdim içeri ya.
Bunlar bizim burada var. Bu da var. Çatalca ile alakası yok.
Bu burada yok.
Ne? Taze fasulye yok mu?
Yok.
Tamam, ben gideyim alayım.
Taze fasulye değil bu, barbunya.
Tamam, barbunya hemen bulacağım. Var bunlar burada. Bizim köyde var. Bu da var. Çatalca'da alakası yok. Karlara gidiyor.
<clears throat> Aman gitsin nereye isterse.
Evet.
Sen de git, o da gitsin. Hadi.
Babam seni aldatıyor güpegüz.
Pembe, telefonu al elinden. Balların muhabbetini seversen daha içeri yeni girdim ya.
Bak. Bizim köyde yok mu arkadaşlar bu? Bizim köyde.
Pembe ne yapıyor böyle bu ya?
Barbunya bu ya. Köy yerinde yetişir zaten. Bu Çatalca ne alaka? O ne?
Al şunu balık.
Balık da mı yok mu köyde? Gidelim balık da getireyim. Karlara gidiyor, seni aldatıyor, geçmiş olsun. Geçmiş olsun ana.
Aman bırak.
Gittik ana, şofbeni aç aşağıda. Karlara gittin, belki pissindir, yürü.
Ya çıkar şu adamı dışarı hava alayım biraz, daha yeni sefte bismillah. İçeri girdim, bağırmaya başladım ya.
Zina yapmışsındır. Yürü.
Çıkar şunu dışarı ya.
Zina yaptın değil mi karlarla?
Çatalca'da bile şikayet edeceklermiş bunu.
Bu hamsi bu, yürü.
Kadınlar söyledi bugün.
Bağırıyorsun yolda.
Vallahi billahi bak.
Çatalca'ya takım elbise gidildiği nerede görülmüş ya?
Ya pembe çıkarsın.
He?
Oturayım evimde biraz ben. 5 dakika hava alayım ben. Hava alayım ben evde ben. Boğuldum artık bu
He, karnın doydu değil mi? Durma artık.
Çatalca'ya takım elbiseyle gidilir mi?
Ya çıkarsana şunu.
Ben bunu bu akşam yayın yapacağım. Seni resmen aldattı.
Bir şey yapamaz bana.
Aldattı.
O beni <laughs> aldatamaz.
Nasıl aldatamaz?
Öyle aldatamaz.
Babam seni aldatmasın, gel yüzüme tükür.
Yapamaz o.
Ay başıma 2 dakika.
Haydi.
Daha kaç yaşında karını aldattın annemi?
Git be amına koyayım.
<laughs>
İşte.
Yürü, yürü. Yürü yeter.